Tosya'nın ilk, üreticiden halka, espri tanzim yeri Komedi Ambarı'na hoş geldiniz. Evet, dün hapisteki bir arkadaşımı ziyaret ettim. Kendisi seri katil. 10 kişiyi öldürdü. Tam 11.'yi öldürecekken belediye başkanı seçildi. Ve şimdi yolsuzluk soruşturmasından içeride. Şaka tabii ki, seri katil değil. CHP'li de değil, arkadaşım da değil. Ama büyük yolsuzluk yaptı. Ve dışarıda. Her gün bir belediye başkanı tutuklanıyor. Sanki yolsuzluk soruşturması değil de bir YouTuber projesi gibi. 100 günde 100 belediye başkanı tutukladı. Nedense de hepsi CHP belediyesi. Hani sanki sanırsın senkronize yolsuzluk yapmış. Adana, Manavgat, Şile. Hazır mıyız? Hadi ellerimi çırpınca belediyeye 10.000 tane musluk alıyoruz. Her gün farklı bir ilçe. Biz henüz algoritmayı çözemedik. O yüzden bahis oynatıyoruz. Alanya Belediyesi 1'e 8 veriyor. Şimdi bir de tutuklanmalar neden bu kadar görkemli? Onlarca polis arabası, özel tim, helikopter, dronlar falan. Soruşturmayı savcı mı yürütüyor, James Cameron mı? Lan tutuklanmayı çekerken 1 milyon lira gidiyor. Yolsuzluk iddiası o kadar değil. Bir de ters kelepçe filan. Sanırsın tutuklanan Ekrem İmamoğlu değil, Hannibal Lecter. Evet, yazın ortasındayız. Yaz aşkları bir başka. Dün güzel bir kadınla buluştum. Gerçekten unutulmazdı. O anları Bonnie Blue Bin Erkekle adlı videodan izleyebilirsiniz. Şaka tabii ki. Beni asla öyle bir şeyin içinde göremezsiniz. Çünkü İngiltere vize vermedi. Ardından Almanya, Belçika. Alanya Barlar Sokağı'ndan beri yabancılardan bu kadar red yememiştim. Türk pasaportuyla Avrupa'ya gidebileceğin tek yer Taksim'deki Fransız Sokağı. O da eğer maaşın ilk günü ise. Bir de üstüne hiçbir yere gidemediğim pasaporta %43 zam geldi. Dünyada bu kadar özgüvenli başka bir ürün yoktur herhalde. Değeri düştükçe zamlanıyor. Türkleri en çok reddeden ülke Estonya'ymış. %42 red yemişiz ya. %42. Lan bizde de mi pestisit tespit ettiniz? Nasıl olur? Hani krizden dolayı çok patates falan yiyoruz ya, acaba ondan mı diyorum?